Değerli izleyenler, önemli bir gün. Artık Turan ordusunun ilanını görüyoruz. Turan ordusu ilan edildi. Evet, Şuşa ve Hadrut'a saldıracağını söyleyen Ermeniler ve bunlara destek olacağı söylenen Ruslara, Zengezur'da son anda yan çizen Ruslara karşı en büyük cevap geldi. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev önemli bir ittifak anlaşmasına, askeri ittifak anlaşmasına imza attılar. Askeri üslerin yolunu açan ve özellikle Azerbaycan'a bir saldırı olduğunda Türkiye'ye bunun yapıldığı farz edilecek olup artık tek millet, tek devlet yoluna gittiğimiz çok önemli bir kulvardayız. Evet, artık vakit gelmiştir. Artık Türkiye şu anda çok önemli bir adım atıyor. Bu beyanname bambaşka bir beyanname. Şu anda beyannamenin askeri yönlerine bakıyorum ve Aliyev'in yüzünde bir rahatlama görüyorum. Çünkü Rusların ve Ermenilerin her şeyi yapabilecek kapasitede olduklarını bilen Sayın Aliyev, Türkiye'deki bu yaklaşımın ve Türkiye'nin eğer, evet bu bir Türkiye NATO'sudur. Türkiye NATO'su kurulmuştur. Azerbaycan'ın topraklarına Ermenistan olsun, Rusya olsun, başka bir ülke olsun, Fransa olsun, İran olsun. Eğer en ufak bir şekilde saldırı gerçekleşirse, örneğin Şuşa'ya, Türk ordusu oraya yağmur gibi inecek, şimşek gibi inecek, şimşek. Bütün uçaklarımız, bütün silahlarımız, evet sürpriz silahlarımızla orada olacağız. Kardeşlerimizi kimseye yedirmeyeceğiz. Şuşa'da bugün tarihi bir görüşme. Azerbaycan'ın geleceği için, Karabağ'ın geleceği için bugün çok tarihi bir görüşme yapıldı. Ve bugün hepimizin gözlerini yaşartan önemli karelerle gerçekten kendimizden geçtik. Çok büyük bir anlaşma. Evet, çok büyük bir anlaşma. Bu anlaşma bambaşka bir anlaşma. Bu anlaşma artık bizleri yücelten bir anlaşma. Türkiye'nin Turan'ını kurma anlaşması, Azerbaycan'ın Turan'ını kurma anlaşması, bütün Rusya'ya, Kremlin'e şu anda uykularını kaçırtacak bir anlaşma. Ay Azerbaycan, ey Aliyev, yalnız değilsin. Ve Rusya'nın gözünün içine baka baka Türkiye ile derinlikli bir askeri ilişkiye giriliyor. Yani istediği kadar Türkiye asker giyebilecek ve Azerbaycan'ın bütün bölgeleri Türkiye'nin askeri alanda önemli bir şekilde güç gösterisi olacak. Ve bu anlaşmayla Rusya'ya tokat atmıştır. Aliyev Rusya'ya tokat atmıştır. Mükemmel bir anlaşmadır. Evet, Putin'i tokatlamıştır. Sayın Aliyev bugün bu yaptığı anlaşmayla Putin'i tokatlamıştır, Lavrov'u tokatlamıştır. İnanılmaz bir anlaşmaya imza attı.
Hele hele ki bu anlaşmanın Şuşa'da imzalanması aman Allah'ım dedirtiyor. Mihriban Aliyeva'nın huzuru, Emine Erdoğan'ın huzuru, ikisi de çok mutlu. Çünkü onlar evet hem eşleri hem ülkelerin liderlerinin bu güzel anlaşmasına sevinçle bakıyorlar. Ey Sayın Erdoğan, NATO'ya gittin, bütün dünyayı hizaya getirdin. Türkiye'nin gururu oldun. Ey Aliyev ey! Rusya böyle tokat yemedi. Rusya böyle tokat yemedi. Allah senden razı olsun. Gerçekten bu anlaşmayı yaptın. Sesimiz bile titriyor sevinçten. Gerçekten mutluyuz. Bu anlaşma Putin'e rağmen yapılmıştır. Hiç kimse küçümseyemez. Bu anlaşma Putin'e rağmen yapılmıştır. Bu bir, evet, güç gösterisidir. Bu bir gurur nişanesidir. Artık bu beyanname önemli bir dönüm noktası. Ali, evet Aliyev şu anda tarihi bir an, evet tarihi bir anda duygulu haller yaşıyor ve Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın ortak gelecek kurabileceğini düşünüyor. Rusya'nın özellikle hiç güvenilmez bir ortak olmaması ve Bayramov'un sevincini görüyorsunuz. Sayın Bayramov sevinç içerisinde. Sayın Bayramov mutluluk içerisinde. Evet, bu anlaşma sizlere serbest kürsünün haftalar öncesindeki müjdesi değil midir? Evet, bu müjdeyi verdik sizlere değerli izleyenler. Bu müjdeyi verdik ve Aliyev bu anlaşmayla Azerbaycanlı gençlerimize ışık tutmuştur. Azerbaycanlı o fidanlarımıza, Mehmetçiklerimize, Azerbaycanlı bütün yiğitlerimize önemli bir ışık tutmuştur. Turan'ın ilan anlaşmasıdır. Saldırmazlık paktı anlaşmasıdır. Nasıl bu? Şimdi Azerbaycan'a bir saldırı oldu. Azerbaycan'a bir saldırı olduğunda evet bu imzalar artık bir delil. Bütün dünyaya meydan okudu. Sayın Erdoğan dünyaya meydan okudu. Rusya'ya meydan okudular hep beraber. Çünkü güvenilmez bir ülke Rusya. Hiçbir anlaşmasına uymuyor. Ve Sayın Aliyev ve Sayın Erdoğan şu anda Azerbaycan'ın bütün topraklarını düşman saldırılarından kurtaracak olan muazzam bir anlaşmaya imza attılar. Şu anda kelimelerin tarifsiz olduğu, cümlelerin tarifsiz olduğu günlerdeyiz. Evet, şu anda bambaşka bir andayız ve başka bir bambaşka bir yöndeyiz. Bu anlaşma şu anda öyle bir anlaşma. Lütfen iyi bakın karelere. Sayın Akar'a iyi bakın. Evet, Sayın Akar'a iyi bakın. Evet, Turan'ın en güçlü isimlerinden Sayın Akar. Evet değerli izleyenler.
Şu anda müthiş kareler, gerçekten tüyler diken diken. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu, evet ne mutlu, ne mutlu diyoruz. Çünkü yapılan her türlü güzel adım bizler için onur nişanesi. Muazzam adımlar. Sayın Emine Erdoğan'ın duygulu anları gerçekten bizleri de etkiledi. Duygulu, o duygulanıyor, biz de duygulanıyoruz. Niye duygulanmayalım? Kardeş ülkelerin artık gecikmiş de olsa şu karelerde buluşması bizim için çok önemli. Şimdi Şuşa nasıl korunacak? Hemen açıklayalım. Değerli izleyenler, evet teşekkürler Aliyev. Ekranlara yine geldi. Gerçekten yiğit adammışsın. Allah razı olsun senden. Bu imzaları attın. Yüreğimize su serptin. Kardeş Aliyev, Can Aliyev, yürek ve cesaretli Aliyev. Bayramov'un sevincini görün değerli izleyenler lütfen. Evet, Hacıyev de mutlu. Bütün kurmaylar orada. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şu an duygulandım. Ne diyeceğimi bilemiyorum ama Şuşa'ya bir saldırı olsa hemen size açıklayalım. Malatya'daki F on altılarımızla Şuşa'ya saldırı yapılan bölgeye taarruz edebileceğiz. Doğu Anadolu'daki füze ve top bataryalarımız evet bütün düşman unsurlarını yok edebilecek güçte. Özellikle SİHA'larımızdan şu anda belki de sakladığımız yüzlerce SİHA aynı anda kalkarak Azerbaycan'a karşı hücum eden unsurların hepsini etkisiz hale getirecek güçte. Yani TÜRKİYE bambaşka bir ülke. TÜRKİYE evet önemli bir ülke. TÜRKİYE yadsınamaz bir güç. Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Evet yayınlarımız devam edecek ama bu sevincimizi haykırdık. Bir dahaki yayında evet görüşelim. Yayınlarımız olacak. Lütfen beni izlemeye devam edin.